Canım tospiklerim, size kavuştum. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim süper kız.
Biz şekeri çok seviyoruz. Tek tek.
Peki şekerci dükkanımın anahtarlarını vermezsem ne olur? Süper kız, başıma ne geldi bir bilsen. Hemen anlat tatlım, seni dinliyorum. Belki yapabileceğim bir şeyler vardır. Malefiz, Harley Quinn ve Joker benim tospiklerimi düşürmüşler. Benden şeker dükkanımın anahtarını istiyorlar. Tamam Niloya, hiç merak etme, biz bu işi hallederiz. Gel sana planımı anlatayım. Yaşasın!
Getirdin mi şekerci dükkanının anahtarını Niloya?
Evet getirdim ama neden böyle yapıyorsunuz hiç anlamıyorum. Önce tospiklerimi görmek istiyorum.
Tospiklerin arkamızda hemen, uzakta değil, merak etme.
Canım tospiklerim, sizi kurtaracağım, hiç merak etmeyin. Olamaz tospiklerim, ne yaptılar size böyle canım tospiklerim benim, sizi kurtaracağım.
Ha, öyle kolay değil. Ver bakalım şekerci dükkanının anahtarını.
Önce hesap verin, neden böyle yapıyorsunuz?
Biz şekeri çok seviyoruz. Tek tek uğraşacağımıza toptan şekerci dükkanını alalım dedik.
Öyle şey mi olur? Şekerci dükkanımı ben kendi emeklerimle yaptım. O sizin değil, sizin olamaz.
Ama çok seviyoruz şekeri.
Anladınız mı beni? Bu esnada süper kız tospikleri kaçırıyordu.
Sen şimdi veriyor musun anahtarı, vermiyor musun onu söyle.
Vereceğimi mi sandınız?
O zaman tospiklerinin yüzünü bir daha da göremezsin.
Hiç o kadar güvenme kendine Joker, tamam mı? Uzatma küçük kız. Hemen anahtarları ver bana. İşte bütün tospikler kurtarıldı. Küçük Niloya, hemen şu anahtarları ver dedim sana. Artık vermeyi düşünmüyorum. Peki şekerci dükkanımın anahtarlarını vermezsem ne olur?
O zaman sana tospik mospik yok.
Nerede ki tospikler?
Arkamızda ha?
Bir bakın bakalım nerede tospikler.
Burada. Aa, yok, sadece havuç kalmış ya. Nereye gitti bu tospikler? Malefiz, haberin var mı? Nereye gitti bu tospikler?
Of, o kadar çok lafa tuttuğundan anlamalıydık zaten. Kaçırdık elimizden, gördünüz mü?
Hmm, buna üzüldüm işte. Şeker yok mu yani şimdi bize? Ha?
Yok şeker falan. En iyi fikrim de buydu.
Aa, evimizin yolunu tutalım o zaman.
Canım tospiklerim, size kavuştum. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim süper kız. Rica ederim Niloyacığım. Yine iyilik kazandı her zamanki gibi. Süper kız, sen şeker almaya gelmiştin değil mi? Bırak da sana hediye edeyim şekerleri. Peki Niloyacığım, seni kırmak istemem tabii ki. Şunlardan alabilirim. Hemen geliyor. Ne kadar da çoklar. Teşekkür ederim Niloyacığım. Rica ederim süper kız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun. Videomuzu paylaşmayı unutmayın.